Amerika'daki zayıf istihdam verisinin yansımalarını takip ederek bir haftayı tamamlıyoruz. Yeni bir haftaya başlamaya hazırlanıyoruz. Avrupa borsalarının genel olarak satıcılı bir haftayı geride bıraktığını belirtelim. Özellikle Stoxx altı yüz endeksinde Ağustos başında yaşanan o satıcılı seyrin ardından yüzde iki buçukluk bir değer kaybı yaşandı. E, tabii bu veri önemliydi çünkü on sekiz Eylül'de Fed yirmi beş baz puan mı elli baz puan mı faiz indirecek? Şu anda elli baz puan da masada olabilir ihtimali konuşuluyor. E, hatta e, bu veri açıklanmadan önce daha düşük ihtimalle fiyatlanan elli baz puan ihtimali şu anda neredeyse yüzde elliye yakın bir ihtimalle fiyatlanıyor. E, bu çerçevede önümüzdeki hafta Amerika'da açıklanacak TÜFE verisi yine önem kazandı. Yine veri odaklı bir şekilde haftaya başlayacağımızı bir not olarak paylaşalım. Sterlin ve Euro'nun dolar karşısında değer kazandığını da gördük. Önümüzdeki hafta Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı da var. Perşembe günü onu takip edeceğiz. Muhtemelen bir faiz indirimi gelecek. Bu arada Nobel ödüllü ekonomist Joseph Stiglitz'in İtalya'da Ambrosetti Forum'da C N B C'den Steve Sedgwick'e yaptığı açıklamalar dikkat çekiciydi. Bu veriden önce yaptığı açıklamada elli baz puanın mutlaka gerçekleşmesi gerektiğini söyledi. Fed'in daha hızlı ve ileri bir adım atması gerektiğine işaret etti. Zira Fed'in geç kaldığını ve enflasyonda fiyatı artıran en önemli unsurun konut olduğunu, burayı desteklemek için de faiz indirimlerinin daha büyük adımlarla gelmesi gerektiğini özetle söyledi. Bu arada Avrupa'da Volvo hisselerinde sert satış görüldü. Ee, özellikle e, görünümü düşürdüğüne ilişkin haberlerin hisselerine olumsuz yansıdığı izlendi. Avrupa'da yine Avrupa Birliği Havacılık Emniyeti Ajansı Airbus'un e, bir modelinde Rolls-Royce üretimi motorların denetlenmesini istedi. E, bu arada Volkswagen haberinin yansımaları da izleniyor. Fabrika kapatabileceğini açıklamasının ardından işçilerle karşı karşıya kalması, Almanya'nın genelinde otomotiv sektöründe sıkıntıların yaşanması, bunun Almanya ekonomisi içinde bir yük oluşturmaya başladığı yönündeki haberler yakından takip edildi. Otomotivle ilgili haber akışını önümüzdeki dönemde de yakından izleyeceğiz, öyle anlaşılıyor. Bu arada Euro bölgesi e, ekonomisinin ikinci çeyrekte e, büyümenin aşağı yönlü revize edildiğini bir not olarak aktaralım. E, özellikle yüzde sıfır virgül üçlük artış sıfır virgül ikiye revize edilmiş durumda. Euro bölgesi tahmin edilenden daha e, az büyümüş e, gözüküyor. E, bu arada yine e, Almanya'da sanayi üretiminin de aylık yüzde iki virgül dört daraldığını, yıllık daralmanın da beklentilerin üzerinde olduğunu paylaşalım. dokuz on üç Eylül haftasında neleri izleyeceğiz? Japonya'da büyüme, Çin'de enflasyonla başlayan hafta Euro bölgesinde güven endeksiyle devam edecek. Almanya'da enflasyon, İngiltere'de işsizlik oranı, İngiltere'de büyüme ve sanayi üretimi, Amerika'da enflasyon verisi ve Euro bölgesinde Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı haftanın en öne çıkan gelişmeleri olacak.